Hiç şöyle hissettiğiniz oluyor mu? Kafanızda müthiş fikirler var, büyük hayaller kuruyorsunuz ama günün sonunda bir bakıyorsunuz yine aynı yerdesiniz. Sanki içinizde bir motor çalışmak istiyor ama hayatınız vitese takılı kalmış gibi. Eğer bu size tanıdık geliyorsa yalnız değilsiniz. Bunun bir adı var, hırslı ama tembel tuzağı. Gelin şimdi bu tuzağın ne olduğunu ve daha da önemlisi ondan nasıl kurtulacağımızı adım adım inceleyelim. Saatiniz işliyor ve hiçbir şey değişmiyor. Bu sözler bir yerden tanıdık geliyor mu? Eminim geliyordur. Günler geçiyor, haftalar geçiyor, aylar geçiyor ama kariyeriniz, banka hesabınız, yani hayatınız sanki duraklat tuşuna basılmış gibi. İşte bu tuzağın size hissettirdiği o sinir bozucu duygu. Kafanızda dünyayı değiştirecek fikirler var ama gerçek hayatınız dümdüz bir çizgide ilerliyor. İşte bu çelişki, insanın enerjisini sömüren, hayallerini yavaş yavaş törpüleyen, o sessiz hayal kırıklığını yaratıyor. Peki ya size desem ki bu durumun sizinle, yani sizin tembelliğinizle falan hiç alakası yok. Ya bu sıkışmışlık hissi bilerek sizi olduğunuz yerde tutmak için kurulmuş görünmez bir sistemin parçasıysa? Ekranda gördüğünüz şu rakam otuz altı trilyon dolar. Hayır, yazım hatası falan değil. Bu sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal borcu. Peki bunun bizimle ne alakası var, değil mi? Şu alakası var, İçinde yaşadığımız sistem borç üzerine kurulu. Sistem, bireylerin de borçlanmasını, kredi kartlarına, konut kredilerine bağımlı yaşamasını istiyor. Çünkü borçlu insan ne yapar? Riske girmez, aman başıma bir iş gelmesin der ve o çarkı tıkır tıkır döndürmeye devam eder. İşte tuzağın temeli bu. Ve o devasa borç bizlere işte böyle yansıyor. Neredeyse her on kişiden altısı bir sonraki maaşına kadar ay sonunu nasıl getireceğini düşünüyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Arabanız bozulsa, çocuğunuz hasta olsa bu sadece bir masraf kalemi değil, resmen finansal bir deprem demek. İşte bu korku insanları hırslarından vazgeçirip sadece hayatta kalma moduna sokuyor.
Ve bu tuzağı daha da sağlamlaştıran o meşhur, o beylik laf var ya, para mutluluk getirmez. Bu laf, durumu kabullenelim, isyan etmeyelim diye uydurulmuş bir ninni aslında. Gerçek ne peki? Para mutluluğu satın almaz, doğru, ama para özgürlüğü satın alır, seçenekleri satın alır. Ve özgürlük mutluluğun en temel hammaddesidir.
Tamam, tuzağı anladık, korkutucu, evet. Peki o hamster çarkından nasıl atlayıp kurtulacağız? İşte şimdi sizi bu durumdan alıp finansal özgürlüğe götürecek beş adımlık net bir yol haritasına bakacağız.
İşte haritamız bu. Her şeyin başladığı yer, durgunluk. Sonra ilk kıvılcımı çaktığımız ateşleme, gaza bastığımız hızlanma, paramızın bizim için çalışmaya başladığı genişleme ve en sonunda zirve, ustalık. Hadi ilk adımdan başlayalım bu yolculuğa. Her yolculukta olduğu gibi en zoru genellikle ilk adımı atmaktır. İlk iki aşama, yani durgunluk ve ateşleme, aslında o paslanmış motoru çalıştırmak ve sizi koltuğa yapıştıran o atalet kuvvetini yenmekle ilgili. Aşama bir. Durgunluk. Yani çoğumuzun evi burası. Maaş yatar, faturalar, kiralar ödenir, geriye pek bir şey kalmaz. Risk var mı? Yok. Ama ilerleme, o da yok. Burası borç kölesi olmaya giden yolun ilk durağı. Ve en tehlikelisi ne biliyor musunuz? Güvenli hissettirmesi. Peki bu konforlu hapishaneden nasıl kaçacağız? İşte dört basit kural. Birincisi, paranın kontrolünü tamamen elinize alın. İkincisi, her kuruşun nereye gittiğini bilin. Üç, kendinize acımasızca dürüst olun. Bu gerçekten ihtiyaç mı yoksa sadece bir istek mi? Ve en önemlisi, dördüncüsü, birikimi otomatikleştirmek. Amaç ne? Para hesabınıza yattığı an daha siz harcamayı düşünmeden bir kısmını kendiniz için ayırmak. Ve işte aşama iki, ateşleme. Eğer durgunluktan çıkabildiyseniz, bilin ki insanların yarısından fazlasının asla gelemediği bir yere geldiniz. Burası ilk gerçek savaşların başladığı yer. Bir yandan çevrenizden gelen "ne yapıyorsun, herkes gibi yaşasana" baskısı, diğer yandan da paranızı siz fark etmeden yiyip bitiren o sessiz hırsız, yani enflasyon. İşte tam bu noktada kendimize o can alıcı soruyu sormamız lazım. Yahu ben bu kadar uğraşıp para biriktiriyorum da neden bu aslında kaybetmeye mahkum bir oyun? Bunun cevabı finansal geleceğinizi baştan aşağı değiştirebilir.
Cevap tam olarak bu tabloda yatıyor. Bakın, diyelim ki yirmi yıl önce cebinizde beş bin dolarınız vardı. Bunu bankaya koysaydınız, bugün o parayla ancak üç bin dolarlık bir şey alabilirdiniz. Evet, yanlış duymadınız. Hiçbir şey yapmayarak paranızın neredeyse yarısını kaybettiniz. Enflasyon yüzünden. Ama aynı parayı ortalama bir yatırıma koysaydınız, bugün o beş bin dolarınız yaklaşık yirmi bin dolar olmuştu. İşte fark bu. Biriktirenler yerinde sayar, hatta geri gider. Yatırımcılar ise ileri fırlar.
Yatırımın gücünü anladıysak, tamamdır. Şimdi vites yükseltme zamanı. Servet birikimini nasıl hızlandırabiliriz, ona bakalım.
Aşama üç. Hızlanma. Buraya kadar geldiyseniz harika ama unutmayın, oyunda seviye atladınız ve kurallar değişti. Sizi buraya getiren şeyler bir sonraki seviyeye taşımaya yetmeyecek. Sadece para biriktirip kenara atmakla olmaz. Şimdi oyunu büyütme vakti.
Hızlanmak için üç şeye ihtiyacımız var. bir. Nakit akışı. Yani yatırım yapacak daha fazla para. Belki bir ek iş, belki bir proje. iki. Bağlantılar. Sizin gibi düşünen, sizden daha başarılı insanlarla dolu bir çevre. Ve üç. Özgüven. Çünkü fırsatlar geldiğinde acaba demeden hesaplı riskler alıp o adımı atabilmek lazım. Bu üçü bir araya geldiğinde sizi roket gibi fırlatır.
Aşama dört. Genişleme. İşte burası sihrin gerçekleştiği yer. Artık odak noktanız daha çok çalışmak değil, sizin için çalışacak bir para ordusu kurmak. Amaç ne? Siz tatildeyken, siz uyurken bile size para kazandıran bir sistem inşa etmek.
Ve bu aşamanın temelinde inanılmaz basit ama bir o kadar da güçlü bir ayrım var. Varlıklar ve yükümlülükler. Çok basit. Varlıklar cebinize para koyar. Yükümlülükler cebinizden para alır. Nokta. Şimdi dürüstçe bir düşünün. Geçen ay en çok parayı harcadığınız şey neydi? Cebinize para koyan bir varlık mıydı yoksa cebinizden para çalan bir yükümlülük mü? İşte bu sorunun cevabı geleceğinizin nerede olacağını gösterir. Peki, bu uzun ve zorlu yolun sonunda bizi ne bekliyor? Bütün bu emek ne için? Gelin zirveye, yani ustalık aşamasına bir bakalım.
Aşama beş. Ustalık. Burası sabahları alarm çaldığı için değil, canınız istediği için uyandığınız yer. Varlıklarınızdan gelen pasif gelir sadece faturalarınızı değil, tüm hayat tarzınızı karşılıyor. Para artık bir hedef değil, sadece bir araç. İşte gerçek özgürlük tam olarak bu.
Ama ustalık demek, yatalıp gün boyu keyif çatmak demek değil. Asıl soru şu: o özgürlükle ne yapacaksınız? Tutkularınızın peşinden mi gideceksiniz? Topluma bir faydanız mı dokunacak? Arkanızda nasıl bir iz bırakacaksınız? İşte ustalığın gerçek anlamı bu sorularda gizli. Evet, beş aşamalı yol haritasını gördük, durgunluktan ustalığa giden yolu konuştuk. Peki şimdi ne olacak? Unutmayın, bilgi tek başına hiçbir işe yaramaz. Eyleme geçmediği sürece sadece bir veridir. O yüzden şimdi spot ışıklarını size çevirelim. Yol haritası artık önünüzde duruyor. Patikayı biliyorsunuz. Geriye tek bir soru kalıyor. Sizin ilk adımınız ne olacak? Harcamalarınızı mı yazmaya başlayacaksınız? Konuyla ilgili bir kitap mı alacaksınız? Ya da sadece kenara on lira mı atacaksınız? Ne olduğu önemli değil. Önemli olan o ilk adımı bugün atmak. Çünkü her büyük yolculuk tek bir adımla başlar. Karar sizin.